Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün siparişimden bir yazmam var elimde. Zemini beyaz, içinde de böyle pembe, mavi, sarı, kahverengi çiçekleri olan, ama ben sadece mavi ve pembeyi kullanacağım üst kısmında. Alt kısmını kendi rengiyle yaptım, beyaz. Numaraları varmış, hemen söyleyeyim. Mavi ipimiz Altın Başak 466 numara. Pembe ipimiz Kaplan 496 numara. Bu da beyaz zaten, şöyle yabalının. Evet, hemen yazmamı açıp geliyorum. Evet, yazmamızın deseni bu şekilde. Markası şöyle Yemeni İpek arkadaşlar. Böyle pamuklu bir yazma gibi sanki. Yani tam da pamuklu değil, bilmiyorum, çözemedim. Ama daha çok <laughs> pamuklu gibi duruyor. Ama kumaşı güzel. Modelimi göstereyim hemen. Şöyle modelimiz. Çok tatlı, çok şirin bir model. Şöyle arkadaşlar, galiba siparişime bu modeli yapacağım. Şöyle başlarken 3 zincirli tığ battı yaparak başladım. Size de o şekilde anlatacağım. İpimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek başlıyoruz. 3 zincirimizi çekip sıradaki tığ battığımıza şöyle sıradaki tığ battığımıza girip kapatıyoruz. Bu arada yazmamın kenarını 2 zincirle tığladım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 3 zincir. Sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Bu arada 10 tane Böyle tığ battı yaptım. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, 10 tane yaptım. Siz yaparsanız artırabilir veya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 10'a tamamladıktan sonra tığıma 2 kez doluyorum. Bir tığ battımı bırakıyorum. İkinci tığ battıma giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Buraya trabzanlı bir yuva yaptık. Şöyle 2 tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 2 kez doladım. Aynı yere girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 3 kez doladım. Yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma 3 kez doladım. Aynı yere girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Son olarak tığıma 4 kez doluyorum. Aynı yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum burada. Son yaptığım trabzan arasından girip kapattım. Ve bu kalan trabzanımı sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğne yaptım buraya. Bir de alttaki yuvaya girip sık iğne ile kapatıyoruz. Şöyle yaprağımızı tamamladık. Bir de hemen dibindeki tığ battıma girip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım.
3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Şimdi buraya 3 tane böyle tığ battı yaptıktan sonra burada 15 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincirimi çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Şuradaki yaprağımızın tepesine girdim. 15 zincirimi buraya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek, pardon 4 değil arkadaşlar, şu çiçeğimizi yapacağız. Burada 8 tane zincir çekiyoruz. 8 zincirimi çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Bu 15 zincirin şöyle altından girip 8 zincirimi buraya kapatıyorum. Sonra kalan zincirimizi sık iğne ile dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane de sık iğne yaptık buraya. Sonra hemen dibindeki tığ battığımıza girip sık iğne ile kapatıyoruz. Sonra 3 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Evet, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alt kısmı bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. İpimi tığıma sabitledim. Şurada 8 zincirli yuva yapmıştık. Onun içine girip ipimi sabitledim. Şöyle başa doğru alıyorum. Ve 3 tane zincir çekip başlıyorum. Tığıma bir kez doluyorum. Yuvaya girip Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İkisinin arasından girdim, kapattım. Ve buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane sık iğne yaptım. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum burada. Oyamın tersini çevirip buradaki dalın tepesine girip 6 zincirimi kapatıyorum. 2 zincir çekerek şimdi düz tarafını çevirdim. Bu 6 zincirimizin içine girip kapatıyoruz. 2 zincir aynı yere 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 girip kapatıyoruz. 2 4 5 2 zincir aynı yere girdim, kapattım. 2 zincir aynı yere girdim, kapattım. Buraya 2 zincirli 7 tane şöyle sık iğne yaptık. Alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. 1 2 3 zincir, tığımı bir kez doladım. Aynı yuvaya girip önce 1, sonra 2, 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir, aradan girdim, kapattım ve buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 ve 3. Sonra alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 tane zincir. Oyamın tersini çeviriyorum. Buradaki dalın tepesine girip kapatıyorum. 1 2 zincir çekerek düz tarafını çevirdim. Şöyle 6 zincirimizin içine girip kapatıyoruz. 2 zincir aynı yerden girdim, kapattım. 2 zincir aynı yerden girdim, kapattım. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane 2 zincirli sık iğne yapıp bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. 1 2 3 zincir, tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya girip önce 1, sonra 2 2 çıktım. 1 2 3 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Sonra sık iğne yaparak şöyle Aşağıya iniyoruz. 3 tane sık iğne yaptım. Bir de alt yuvaya indik, sık iğne ile kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Oyamın tersini çeviriyorum. Burada yaptığımız dalın tepesine girip kapatıyoruz. 2 zincir çekip düz tarafını çevirdim. Bu 6 zincirin içine girdim, kapattım. 2 zincir, aynı yerden girdim, kapattım. 2 zincir, aynı yerden girdim, kapattım. 7 tane 2 zincirli sık iğne yapıyoruz. Aslında 3 kere aynı işlemi yapıyoruz burada. 7 olmuş. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz ve üst kısmını da tamamlıyoruz. Bir tane zincir çektim. İpimi burada koparacağım. Çakmağımı arıyorum şu an. Evet, üst kısmını da tamamladık. Şöyle elimizle düzeltelim. Bu şekilde. Evet, modelimin tamamlanmış hali bu şekilde arkadaşlar. Yazmamla da bence uyumlu bir model oldu arkadaşlar. Şöyle çiçekleriyle. Ara mesafe bana göre gayet uygun arkadaşlar. Size göre nasıl bilmiyorum. <laughs> Yorumlarda yazarsınız. Çok mu fazla yoksa az mı? Az değil bence ama bir ya da iki eksiltilebilir diye düşünüyorum. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ara mesafeyi eğer yaparsanız siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben 10 tane bırakmıştım. Onu da tekrar hatırlatayım. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.